Geçtiğimiz hafta Kastamonu-Sinop arasında uzanan Küre Dağları'nda bir rota yapmıştık. Sizleri balta girmemiş ormanları, mağaraları, şelaleleri, doğal ve kültürel hayatıyla farklı bir dünyaya götürmüştük. Bu gezi sırasında kurt girmez denilen ormanları keşfetmeye çalıştık. Dağları tırmandık, nehirleri aştık. Dünyanın dördüncü büyük mağarası olan Ilgarini mağarasına girdik. Dinamitlenen kiliseleri ve mezarları gördük. Yerin 300 metre altında insan kemikleriyle dolu o ürkütücü manzaraya şahit olduk. Bu gezi sırasında bir şey yarım bıraktık. O da dünyanın en zorlu kanyonlarından biri olan 12 kilometre uzunluğunda yan duvarları 1800 metreyi bulan geçilmez denilen Valla Kanyonu. Kanyonun girişine kadar gidip yüzmekle yetindik. Çünkü teknik malzeme olmadan bu kanyona girmek ölüm demek. İşte bu hafta Valla Kanyonu'nun zorlu bir yolculuk sonucunda bir haftada geçen bir grup amatör dağcının hikayesini ekrana getireceğiz. Valla Kanyonu dünyanın ikinci büyük kanyonu. Yan duvarları zaman zaman 1800 metreyi buluyor. Girdikten sonra geri dönüşü olmayan bir kanyon. Çıkışı bulamayıp haftalarca kanyonda mahsur kalan dağcılar oldu. Birçoğu ölümle burun buruna geldi. Trekist adlı amatör dağcılardan oluşan ekip Valla'yı ilk 2005 yılında geçmiş. Bu sene de ikinci geçişi yapmışlar. Kanyoning sporunu yaygınlaştırmaya çalışan Trekist grubu ile İzmit Yuvacık Barajı yakınlarındaki Serindere Kanyonu girişinde buluşacağız.
Onların anlatacaklarını daha iyi anlamak için önce bir kanyon geçişi yapmayı planlıyoruz. Böylelikle onların kanyonda neler yaşadıklarını daha rahat anlama şansımız olacak. Bu nedenle orta zorluktaki Serindere Kanyonu'nu seçtik. Aslında Serindere'ye girip oradan Sıcakdere Kanyonu'na geçeceğiz. Sıcakdere duvar yapısı olarak Valla'ya daha çok benziyor.
Gerçi buralarda hırsızlık falan yapamazsın.
Bu gezide bir de gönüllü bir mihmandarımız var. Adı Puit. Kanyona giren her gruba eşlik ediyormuş. Amacı mola sırasında verilecek birkaç dilim ekmek ya da benzer yiyecekler. Soğuk dere ile sıcak derenin birleştiği serin dereyi oluşturan bölüme geliyoruz. Burada kanyon ikiye ayrılıyor. Biz orta zorluktaki sıcak dereye gireceğiz. Bu noktadan sonra ıslak, yeşil bir yolculuk başlıyor.
Bacak boyunu geçmiyor.
Çok gitme şuraya abi, çok gitmene gerek yok. Bu taraftan evet.
İleride de var da
Kanyonun içine girdikçe duvarlar yükselmeye başlıyor. Yavaş yavaş başınıza neler gelebileceği konusunda fikir ediniyorsunuz.
Şimdi buraya kadar gelmişken bu kanyon heyecanını hakikaten yaşamaya başladık. Bu Valla'yı konuşacağız ama bu mudur kanyon?
Kanyon aslında bu değildir. Bundan daha güzel, daha görseldir.
Aha.
Bu tabii bir avans, önden avans gibidir.
Tamam.
Daha atraksiyonu, daha güzel yerleri var.
Peki niye kanyon? Kanyonun size nasıl bir heyecan veriyor, sana sorayım.
Kanyoning doğa sporları içerisinde bütün doğa sporlarının kullanıldığı yegane spor diyebilirim. Dağcılık, kaya tırmanışı, rafting, trekking, hepsinin tümünün adrenalinin alındığı bir spor.
İşte kanyonun en tehlikeli yeri. Gördüğünüz gibi şuradan kaya parçası kopmuş ve gelmiş. Sivriliğinden yeni olduğu belli çünkü daha önce olsa bunu yuvarlatılmış olması lazım. Doğru mu? Burası yeni inmiş.
Doğru. Kaya bugün tahmin ediyorum inmiş. Kanyon içerisindeki en büyük hayati tehlikelerden birisi de kaya kopmaları. Gündüz ve gece arasındaki sıcak soğuk farkından meydana gelen kaya hareketliliği ve üzerine kaya akması, yığılması.
Burada fazla durmak iyi değil.
Yani burası çok tehlikeli.
Hemen çıkmamız lazım buradan. Her an başınıza bir kaya düşebileceği gibi ani su yükselmeleri tehlikeli olabilir. Bu nedenle kanyona girmeden hava şartlarını bilmek gerekiyor. Ancak içerisi muhteşem. Ürkütücü olmasına karşın kendinizi yağmur ormanlarında hissediyorsunuz. Bitki örtüsü büyüleyici, yeşilin her tonu var. En önemlisi içinde yürüdüğünüz suyu içebilmeniz. Mihmandarımız geliyor, geliyor, geliyor. Bizi kaybetti, havlaya havlaya geliyor. Baksana. Gel, gel. <laughs> Gel.
Geç yerine sen. Tut yerine geç yerine.
Gel, gel.
Bizi kaybedince paniğe kapıldı herhalde. Şu an gel gel gel.
Bir daha bir.
Geride kaldın herhalde. Ha, geride mi kaldın? Aferin sana. Hadi bakalım. <laughs> Şu anda Sıcakdere Kanyonu'ndaki bir manzarayı göstermek istiyorum. Buraya gelirken, kanyona girerken hava durumu çok önemli. Çünkü aşırı yağmur ve selin ne yapabileceğini şu anda görebiliyorsunuz. Koca koca ağaçlar yıkılıp buraya kadar gelmiş ve bir set oluşturmuş. Derenin üstünde bir set oluşturmuş. Siz kanyondayken de bu set oluşabilir. Bu kütükler üstünüzden geçebilir. O yüzden hava şartları çok önemli. Biz şu anda güneşli havada yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet. Devam. Bir saatlik yolculuktan sonra kamp yerine ulaşıyoruz. Sanki Amazon ormanlarında yürüyüş yaptık. Hepimiz sırılsıklam olduk. Ancak kanyon içindeki hava akımı çabuk kurumamıza yardımcı oluyor. Yine de sıcak bir kamp ateşi içimizi ısıtmaya yetiyor. Buraya kadar Sıcakdere Kanyonu bize kanyon sporu hakkında az çok bilgiler verdi. Sırada Valla Kanyonu var. Yemek sonrası Trekist ekibinin Valla hikayesini dinlemeye başlayacağız. Valla Kanyonu'na ilk giren kişi Celal Demirkıran olmuş. Demirkıran ilk girişinde kanyonu geçmeyi başaramamış. Ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Dağda kaybolan Demirkıran ve arkadaşlarını köylüler bulmuş.
Bilinmez bir kanyondu tabii bizim için. İlk defa giriyoruz. Keşfi yapılmamış. Ne olduğunu bilmiyoruz. İçeride neler yaşayacağız onu da bilmiyoruz. Girdik. İlk gün iyi geçti. İkinci gün yağmura yakalandık. Onda biraz engelledi bizi. Ondan sonra üçüncü gün, dördüncü gün derken biz bir noktaya geldik orada. Üstü örtük yer diyor köylüler oraya. Oradan geçiş yok. Su yolundan geçemiyoruz. Kanyon duvarları çok yüksek. 1200 ile 1800 metre yüksekliğinde. Orada bir kötü bir yazı vardı. Daha önce oraya kadar gelen insanlar olmuş. Oraya da duvara bir exit çıkış yazısı yazmışlar. Bir de ok işareti koymuşlar. Sprey boyayla yapmışlar bunu da. Hatalı bir şey aslında. Bizim ekip arkadaşları dedi ki biz buradan çıkalım dedi. Ben çıkmayalım dedim. Onlar çıkalım dedi. Ama 3'e 1 olunca mecburen onlara uymak zorunda kaldım.
Çıkmama şansınız var mıydı? Devam etme şansınız var mıydı?
Ben geçeriz diye düşünüyordum. Onlar geçemeyiz, kanyonu çıkalım dediler.
Sudan geçer.
Karadan çıkacağız. Karaya çıkmaya başladık. 80 derece açıyla çıkıyorsun. Böyle bir açı. <clears throat> Zaten ilk gün geberdik ya. Ve 3 gün biz dağda aç susuz. Açlık bir tarafa, susuzluk öldürüyor insanı.
Sudan uzaklaştınız.
Sudan uzaklaştık. Dağın içine girdik. O kayaları tırmandık. 3 gün orada hayati bir tehlike atlatıp orayı bypass yaparak öbür tarafından kanyon çıkışına indik.
Ve sonunda kanyonu geçememiş mi oldunuz?
Bana göre geçememiş olduk tabii.
Bu başarısızlık üzerine ekip 2005 yılında 8 kişilik bir başka ekiple tekrar kanyona girmiş. Bu sefer geçmeyi başarmışlar. Kanyon girişi 65 metrelik ip inişiyle başlıyormuş. İple suya inip ipi topladıktan sonra dönüş kapısı kapanıyormuş.
Yeter artık, yok. Sıkıcı oluyor tepeden.
Ve ip inişi yaptık ve geriye baktık şöyle. Kapı kapandı artık dedik.
Çıkışı yok.
Kesinlikle dedik. Artık ya gideceğiz ya gideceğiz. Valla Kanyonu geçen seneki filmlerden, resimlerden, hatta uydudan bir resimle baktım. Geçersin diyorsun. Ama oraya gittiğiniz zaman işte 1500-2800 metrelik duvarları gördüğünüz zaman ya hep aşağı gitmek zorunda olduğunuzda, geriye asla dönüş olmadığında vücut bir strese giriyor açıkçası. Ama her yeri geçtiğinizde de bu mutluluğa dönüşüyor.
Şimdi daha önce kanyona girenler olmuş. Çünkü oraya giren yazılardan anlıyorsunuz. Fakat örtülü dere denen kısmını sudan ilk geçen bizim ekip. Çünkü oradan görüntü çıkaran da ilk defa biziz. Gitmeden önce biz internet üzerinde de araştırma yaptık. Valla Kanyonu'ndan herhangi bir fotoğraf ya da o bölümünden en azından bir görüntü bulamadık. Çünkü mutlaka bir yerlere gitmeden önce araştırıyoruz her yönden. Şimdi Valla Kanyonu'nda bence en büyük zorluklardan biri üzerinizdeki psikolojik baskı. Çünkü kanyona girdikten 2 saat sonra bir ip inişi yapıyorsunuz. Tekrar oradan ipinizi aldıktan sonra geri dönme şansınız yok. Kanyonun kapısı tabiri caizse kapanıyor artık. Kanyonun duvarları o kadar yüksek ki işte Celal'in dediği gibi 1200-1400 metre yükseklikte kanyon duvarları var. Burayı aşmanız da mümkün değil. Güneşi sadece en fazla 2 saat görebiliyorsunuz. Duvarlar çok yüksek. Özellikle hava kapalı ve yağmur tehlikesi varsa bu üzerinizdeki psikolojik baskıyı daha fazla arttırıyor. Çünkü sizin oradan tek çıkışınız kanyonun sonu.
İlk kanyona indiniz, ipi bıraktınız. Ondan sonra ne hissediyorsunuz?
İşte orada biraz psikolojik baskı başlıyor üzerinizde. Ama şimdi ekip birbirini tanıdı. Çok kaynaşmış bir ekip olduğu için orada yapılan şakalar, işte molalardaki espriler bu açığı kapatıyor. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bir de soğuk tabii ki insanın direncini kırıyor. Soğuk su.
Sen çekecek misin?
Tereddüt etmedim. Çünkü ya ettiğim nokta vardı. Çünkü bilinmeyen bir yeri vardı Valla Kanyonu'nun. Sanırım oraya hiç kimse girmemiş şu ana kadar. İşte o bilinmeyen yere gelinceye kadar rahattık. Ama orada zorlanacağımı tahmin etmiştim önceden.
Hı hı.
Çünkü teknik bilgi çok çok lazımdı orada. Ama benim önce eğitimim de vardı İstanbul Üniversitesi'nden. Bir dağcılık eğitimim var 4 senelik.
Hı hı.
O yüzden daha rahattım.
Başından bu tarafa sürekli eğitimlerle kendimizi geliştirerek zaten belli bir noktaya gelmiştik. Bu geçtiğimiz noktadan sonra zaten arayışlarınız başlıyor. Daha ekstrem şeyler yapalım, bize uygun, bize yaraşır şeyler yapalım diye. Uzun bir süre Valla Kanyon'u zaten arkadaşlar araştırmışlardı. Geçmişini de biliyoruz. Çok vukuatlı bir kanyon. Yalnız ekibin kendi arasındaki iç dinamikleri çok iyiydi. Seçilen kişiler hepsi belli bir amaç doğrultusunda seçildi. İlk 8 geçiş geçtik zaten biliyorsunuz. O 8 kişi herkes belli bir amaç için seçilmişti. Ve herkes layıkıyla görevini yaptığı için çok rahat ettik. Ve sonuna kadar da çok rahat bir şekilde geldik. Ben geçemeyeceğimizi zaten düşünmüyordum. Zaten bir sene öncesinde oraya keşif için giden arkadaşlarımız vardı. Belli bir yere kadar gitmişlerdi. Esas sıkıntı o 500 metrelik bir geçiş. Üstü örtülü dediğimiz yer. Orası için de ön keşif yaparak, orada biraz fazlaca vakit harcayarak ve sonunda tehlikesiz geçebileceğimize kanaat getirdikten sonra girdik.
Valla Kanyonu'nu geçen Trekist grubunun hikayesi reklamlardan sonra devam edecek. Valla Kanyonu'nu geçen Trekist grubunun hikayesi devam ediyor.
Biz dört bayandık. Yani dört erkek, dört hatun. Valla ben bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Daha doğrusu kendime de güvenemiyordum. İşin doğrusu. Beylerimize güveniyordum. Bahadır'la Celal'e güveniyordum. Onlar nasılsa bize yardım eder diyordum. Nitekim de öyle oldu. Yani bizim bu seneki herhalde o suyun debisinin yüksekliğinden doğru daha da bir zorlaşmış. Geçen sene geçtiğimizde evet, yani hele bir yerde o exit çıkış denen yazısı olan yerden sonra çok zordu. Hatta orada bir kaza da atlattık. Ama oraya kadar her şey çok güzeldi.